Arkadaşlar bu sefer bana yaptıklarının aynısı o dönecek şimdi. Bir yandan kamerayı tutarak kurtarmak çok zor. Oğlum çok heyecanlandım lan. Direkt Trossard. Kanka sen bir Trossard'sın. Trossard. Arkadaşlar video devam ettim Ayaz. Bir daha mı yap? Tam bir daha yap lan. Oğlum hem çekerek hem kurtarmak çok zor. He çekiyoruz. He çekiyoruz he. Çek o. Çek. Ha, çek.
Çekeyim mi ben size?
Çek.
Daha rahat çekerim.
Ben dönüyorum. Başla.
10 kere dönecek. Ben saymıyorum, sen sayıyor musun?
Şampiyona şeker geliyor. Ay. Şöyle. Kaç kere döndün? Şöyle. 10 tamam.
Bekle.
Biraz daha yukarıdan vurabilirdin.